Pazartesi akşamlarının şimdiden çok sevilen dizisi olan Bambaşka Birinde neler olacak, neler bekliyor bizleri, yeni bölümlere ait bilgileri bu analiz videomda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle Emir Team kanalına hoş geldiniz. Yine gerilimi yüksek bir bölümdü. Neler olacağı merakla bekleniliyor. İrfan son anda susturulsa da bazı acımasızlıklar karşısında sessiz kalmayanlar olacaktır. Leyla tekerine çomak sokanın kendi babası olduğundan habersiz cinayetlerin altında yatan gerçeği çıkarmak için 7 Eylül 1995 tarihinin peşine düşer. Bu yolda Kenan'la birlikte yürümek zorunda kalan Leyla, Kenan'ın daha önce görmediği bir yüzüyle karşılaşır. Ekrem Doğan'ın radarına yakalandığından habersizdir. Üzerindeki baskı arttıkça bulaştığı işlerde bir o kadar derinleşecektir. Ekrem eşinden biraz empati beklediği anda acımasızlıkla karşılaşırken Turan kendi karısının endişesiyle boğuşmaktan yorulur. Üstelik artık Turan'ın oğlunun hapse düşmesinden daha büyük endişeleri vardır. Kenan'ı sadece emniyetten değil çok daha tehlikeli taraflardan da korumak zorunda kalacaktır. Çocukları gerçeklerden korumak için uğraşan Ekrem kendisini bekleyen tehlikeye fark etmediğinde sonuçları ağır olur. Kenan ise bastırdığı bazı acıları ilk defa hissedecektir. Bu anlarda yanı başında duran Leyla olur. Gerçeklerin ne kadar üstü örtülü olduğunu anladıklarında Kenan aradıkları cevaplara ulaşmak için alışılmadık bir yola başvuracaktır. Bambaşka Birinin yeni bölümünde Leyla ve Kenan bu gizemli tarihte ne yaşadığına dair önemli bir keşifte bulunacaklar. Olayın sorumluları hala gizemi korusa da aradıkları suçlular sandıklarından yakındır. Bu dizi sakın erken final yaparak harcanmasın. Çok güzel bir dizi diyenler videomuzu beğenmeyi, doğru bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz.